Tebrik ederim. Kutlarım. Sen kazandın.
Neden böyle konuşuyorsun?
Ne diyebilirim ki? Sen söyle. Zaferini hissetmiyor musun yani?
Malişka ile konuştun herhalde. Çünkü o benim ne hissettiğimi bile çok iyi biliyor. Senin duygularını da bildiğinden adı kadar emin. Sana nişanınızı bozmak istediğimi söyledi, öyle değil mi?
Lakshmi, sözlerine dikkat et. Benimle böyle konuşmana gerek yok, anladın mı?
Anlamadım. Konuşma şeklimi beğenmedin mi? Yoksa ses tonun pek hoşuna gitmedi mi? Özür dilerim. Ama bunun nesini beğenmedin anlamadım. Sana öfkeli mi görünüyorum? Öfkeli görünmem normal çünkü öfkeliyim. Ve kime kızdığımı siz çok iyi biliyorsunuz Bay Rishi Oberoi. Söyler misin? Yaptıklarını nasıl açıklayacaksın?
Açıklamak mı? Ben sana mı açıklayayım? Hayır. Bir şey demeyeceğim. Özellikle de sana. Hem ne tür bir açıklama, ha? Neden sana açıklayacakmışım? Bu ne? Hoşuna gitmedi mi? Malişka beni öpmesin mi?
Hoşuma gitmesi veya gitmemesi senin umrunda bile değil. Neden bana bunu sormakla vakit harcıyorsun? Neyse boş ver. Sor hadi. Neden hoşlandığımı veya neden hoşlanmadığımı sor bana. O zaman ben de özgür olurum. Herkes gibi ben de söylerim. Herkes bu aileye hakaret etmekten çok hoşlandığımı söylüyor mesela, öyle değil mi?
Bunları sana Şalu mu anlattı?
Bu ailedeki insanların benim hakkımda ne düşündüğünü başkalarının söylemesine ihtiyacım var mı? Şu anda yok. Eskiden de yoktu. Başından beri herkes bana kötü gözle bakıyor.
Bir dakika Lakshmi. Ne oldu? Niye böyle davranıyorsun? Niye böyle gerginsin? Asıl, asıl biz gergin olmalıyız. Evet, şu anda çok gerginiz. Ben ve bütün ailem. Bu da senin yüzünden. Bugünün hayatımda önemli bir gün olacağını düşünmüştüm ve aynen öyle olacaktı. Bütün ailem çok mutluydu. Mutlu olacaktı. Unutulmaz bir gün olacaktı. Ama sen, sen her şeyi berbat ettin. Her şeyi mahvettin. Ama bir şeyi unutma Lakshmi. Yapmak istediğin şey asla gerçekleşmeyecek. Ben yapmana izin vermeyeceğim. Hiç kimse ya da hiçbir şey beni sana bağlayamaz. Kimsin sen? Sen benim neyim oluyorsun? Sen benim için yoksun Lakshmi. Umurumda bile değilsin, tamam mı? Sadece bu evde yaşayan birisin, o kadar. Ailemdeki insanlarla bağ falan kurmaya çalışma artık. İnsan otelde de yaşayabilir. Ama o otelin sahibi kesinlikle olamaz.
Sen de onunla yarım yamalak nişanlandın diye ona ait olmuyorsun.
Ne?
Ne dediğimi biliyorsun.
Bir de şu var. Sakın aklından çıkarma. Sen şu anda benimle evlisin. Yani senin karın benim. Yani tam iki ay, bir hafta boyunca Malişka diye biri senin hayatına giremez.
Nasıl yani? Bana meydan mı okuyorsun sen?
Ne düşünmek istiyorsan düşünebilirsin. Ben sadece hakimin dile getirdiği gerçeği söylüyorum. Ayrıca bir şey daha var. Seni her seferinde kurtaracak değilim. Bu konuda benimle ödeştiğini aklından bile geçirme. Çünkü sen bana olan borcunu hiçbir şekilde kapatamazsın. Yani eğer bir şey söylemek istiyorsan teşekkür edebilirsin. Çünkü ben kendimi rezil ettim ve seni hapse girmekten kurtardım.
Neden? Neden kurtardın? Senden beni kurtarmanı istedim mi? Ben istemedim. Kendin yaptın. Neden kurtardın? Ne? Ne bakıyorsun? Sana bir şey soruyorum. Beni neden kurtardın? Bilmek istiyorum Lakshmi. Bugün öğreneceğim. Söyle bana. Niye kurtardın? Sana bir şey soruyorum. Cevap ver. Cevap ver Lakshmi. Bana, bana cevap ver. Lakshmi sana bir şey sordum. Bugün bilmem gerek. Bilmek istiyorum. Söyle, neden kurtardın? Söyle!
Nişanınızı kutlarız efendim. Hanımefendi, biz bu pastayı sizin için alıp getirdik.
Efendim, pastayı keser misiniz?
Malişka.
Malişka?
Bir daha sakın yerinizi unutmayın. Siz hizmetçisiniz. Ona göre davranacaksınız. Eğer aile üyesi olmaya çalışırsanız sizi tuttuğum gibi evden atarım. Sersemler.
Özür dileriz.
Hayır, sorun değil. Nişan yapılamadığı için fazlasıyla üzgün.
Daha neye bakıyorsunuz? Hadi ortalığı temizleyin.
Peki efendim.
Ben e, gidiyorum. Malişka'ya iyi bak. Sanırım insanlar haklı. Herkes ancak kıymeti kadarını alabiliyormuş. Sen Malişka ile konuşursun. Bir de yardım gerekirse ara.
Cevap ver bana, ne oldu? Neden? Şimdiye kadar hiç durmadan konuşuyordun. Ne oldu? Niye sustun? Bir şey demiyorsun. Rahatsız mı oldun? Söyleyecek söz bulamıyor musun? Sorun değil. Ben sana söyleyeyim. Bu konuda elinden geleni yaptın çünkü gücünü herkese göstermek istedin. Neler yapabileceğini herkes görsün istedin.
Beni böyle mi tanıdın? Sence ben böyle biri miyim?
Tanımak mı? Daha görmediğim ne kaldı ki? Artık seni çok iyi tanıyorum. Benim bütün ailem senin hakkında gerçekten haklıymış. Sen bizi yerin dibine sokmak istedin. Bu yüzden o hakimi bugün buraya çağırdın değil mi? Bizi aşağılamak için. Eminim hakime her şeyi anlatmışsındır. Buraya gelince ne söylemesi gerektiği konusunda ona direktif bile vermişsindir. Çünkü asıl istediğim benim ailemi karalamaktı. Hakim beni azarlamaya başladığında, hepimizi rezil ettiğinde sen bir anda devreye girdin. Bize büyüklüğünü gösterdin değil mi? Sonra ne yaptın? Hakime beni Malişka'yla nişanlanmaya senin ikna ettiğini söyledin. Eğer gerçekten benim iyiliğimi istiyorsan ve beni mutlu görmek istiyorsan Malişka'yla nişanlanmama izin vermeliydin. Hayatıma devam etmeme izin vermeliydin. Bunu neden yapamadın? Böyle davranmana ne gerek vardı ki?
Dediğin gibi yapıyordum. Sessizce durup her şeyi izliyordum. Ama sen hiçbir şey göremedin. Eğer görebilseydin bu nişanı asla kabul etmezdin. Kendin durdururdun. Hem ben senin öğretmenin ya da müdürün değilim ki sana neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğreteyim.
Anlamadım.
Evet, ne yaptığının farkında bile değilsin. Yanlış yapıyorsun. Bunu yapmaman gerekirdi. Bunu anlamak için kanun kitaplarına başvurmanıza falan da gerek yok. Sağduyuya ihtiyacınız var. Sağduyuya. Eğer bir kişi sağduyuya sahipse neyin yanlış neyin doğru olduğunu görebilir zaten.
Lakshmi! Haddini aşıyorsun, seni uyarıyorum.
Yüce Tanrım. Herkes bana haddimi bildirmeye kalkıyor. Peki ya sen Rishi? Ha? Senin bunları anlayacağını düşünmüştüm. Ama hayır. Her şeyi bir şekilde anlamanı sağlamak zorundayım ve olmuyor. Ben hayatım boyunca kimseyi aşağılamak istemedim. Evet doğru. Bir kere nişanınızı bozmak istediğim doğru. Ama sonra seni gördüm. Senin ne kadar mutlu olduğunu gördüm. Ondan sustum. Susup sessizce izledim. Sonra burada yapmaya çalıştığınız şeyin yanlış olduğunu hissettim. Gidip bunu Şalu'yla paylaştım ve o da hakimi aramış. Ama benim öyle yapacağından haberim yoktu. Şalu'nun yaptığı şey aslında doğruydu. O doğru olanı yaptı. Hatta bunu Şalu'nun değil, benim yapmam gerekirdi. Aslında hakimi ben aramalıydım. Nişanı kendim durdurmalıydım. Seni rahat bırakmak yerine bunun olmasına izin vermemeliydim. Ve biliyorum ki eğer sana bu nişanı yapmamanı söyleseydim sen gerçekten...
Evet Malişka, eve vardın mı?
Evet vardım. Ama ne yapayım? Kalbim hala seninle Rishi. Seni çok özlüyorum tatlım.
<sighs> Malişka, şu anda kocamla önemli bir şey konuşuyorum. Tamam mı? Hoşça kal.
Bu da neydi? Bu ne cüret?
Neydi o?
Ne oldu? Sana söyleneni anlamıyor musun? Sorun değil. Bir de şöyle anlatayım, belki anlarsın. Ben şu an kocamla önemli bir şey konuşuyorum. Sen araya girip canımı sıkma. Kapat telefonu.
Kapattı. Tekrar deneyeceğim. Ah, ah, neden Rishi'ye ulaşamıyorum? Lakshmi kapattı. Şimdi ulaşılamıyor. Ne yapacağım? Ne yapabilirim? Onun evine mi gitsem? Evet. Evine gitmeliyim.
Telefonum nerede?
Olması gerektiği yerde.
Bak şimdi beni iyi dinle.
Hayır sen. Sen beni iyi dinle. Sen benim kocamsın, istesen de istemesen de. Ve Malişka. Hoşuna gitse de gitmese de ona katlanmayı düşünmüyorum.
Ben de sana katlanamıyorum. Seni dinlemek istemiyorum. Bu senin hoşuna gitse de gitmese de. Çocukça tavırlara tahammülüm yok. Ver şu telefonu.
O bende değil. Asla bulamazsın. Bana söz verirsen telefonunu alırsın.
Telefonu ver.
Bunu söylemeyeceksin. Senden ne söylemeni istediysem onu söyleyeceksin. Sen önce bana söz ver. Bundan sonra bana her zaman iyi ve nazik davranacaksın. Söyle.
Telefonu ver.
Önce bana söz ver.
Eğer sana söz verirsem, yani sana iyi davranacağım, kibar olacağım dersem sen bana telefonu verecek misin?
Evet, ama önce söz vereceksin. Söz ver bana. Önce bana söz ver. Rishi bana önce söz ver.
Benim birine söz vermem için onun iyi biri olması lazım. Bir şey daha. Bana hiçbir konuda şart koşma, tamam mı? Benim adım Rishi Oberoi. Ben insanlara şart koşarım. Anladın mı? O yüzden asıl sen bana söz vermelisin. Bunu hiç unutmayacağına dair. Senin için iyi olur. Başını derde sokmak istemiyorsan bunu unutmasan iyi olur. Ayrıca senin kurmak istediğin o bağ ancak kalple kurulur, şartlarla değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.